Hemen yeri geldi izah edelim. Buraya kadar verdiğimiz tüm örneklerde müfret ismin sondan bir önceki harfi hep şeddeli bir y idi. Fark etmişsinizdir. Ama öyle olmayan iki tane istisna var. Biri hem geometriden hem günlük yaşamdan bildiğimiz kenar, köşe anlamındaki ZÂVİYE sözcüğü ki tekke ve zaviye tabirindeki ZÂVİYE bu ZÂVİYE. Arapçası şöyle, çoğulu da tabii ki biçiminde.
Zevaya
Dolayısıyla bugün önünüze
Ettekaya ve Zevaya fi Türkiye
diye bir kitap koyacak olsam bunu hemen Türkiye'de tekkeler ve zâviyeler diye çevirebileceğinizi sanıyorum. Çünkü artık tekaya'nın tekke anlamındaki tekiyenin, zevayanın da yine hemen hemen aynı anlamdaki zaviyenin çoğulu olduğunu gayet iyi anlamışsınızdır. Bu derslerle amaçladığımızda zaten bu arkadaşlar.